Mamak Esertepe sosyal konutları bilindiği üzere Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin iki yılından beri mülkiyetinde olan konutlardı. Bu konutların yaklaşık dört yüz adeti olan bir artı bir büyüklüğündeki beş bloktaki konut yirmi yıldır yaklaşık atıl durumda bırakılmış, kullanılmaz bir haldeydi. İçerisinde çok ciddi tahribatlar olmuş, yer yer hırsızlıklar, yangınların olduğu bir alandı. Bu alanı Büyükşehir Belediye'miz çok kısa bir sürede, yaklaşık yedi sekiz aylık bir süre içerisinde tadilatını yaparak gördüğünüz şekilde yirmi dokuz Ekim'de de açılışını yaptık ve vatandaşlarımızın kullanımına hazır hale getirdik. Bu konutlarımızı öncelikli olarak yeni evlenen çiftlere ve altmış beş yaş üstü vatandaşlarımıza aylık yüz lira kira ile tahsis etmek istiyoruz. Kura ile vatandaşlarımızı sırayla buraya yerleştireceğiz ve iki bin yirmi bir yılında belki de bu çok Türkiye'de örneği görülmeyen bir uygulamayı ilk defa başlatmış olacağız.